Selam, Kanka T V'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Squid Game dizisindeki karakterlerin seslerini bulmaya çalışacağız. Hazırsanız kolay seviyeden başlayalım. Birinci soru. Bak bunu hemen bileceksin.
Niye beni sağ bıraktınız? Niye beni öldürmediniz? Cevap verin! Cevap!
Sence bu ses kime ait? Evet, bu oyuncu dört yüz elli altı Gi hun, başrolümüz.
Niye beni sağ bıraktınız? Niye beni öldürmediniz? Cevap verin! Cevap!
Görevli askerlerden hangisi farklı bulabilir misin? Doğru, bu soldaki farklıydı. İkinci soru. Bu da oldukça popülerlerden.
Sen bu anahtarı al. Ancak böyle sağ kalırız.
Gerek yok.
Sence bu kimin sesiydi? Doğru, bu oyuncu üç yüz otuz üç. Kararları hep kötüydü.
Sen bu anahtarı al. Ancak böyle sağ kalırız.
Gerek yok.
Sana kısa bir soru. Sence burada olmak ister miydin? Bir buton seç. KankaTV güzel yorum teşekkür tablosu. Bildiğiniz gibi güzel yorumlarınız benim için çok değerli. Önceki videodan rastgele on sekiz güzel yorum işte burada. Senin de ismin bir sonraki videoda gözüksün istiyorsan beğenmeyi, yorumlara kanka yazmayı ve abone olmayı unutma. Üçüncü soru. Bu da çok kolay olanlardan birisi bence.
Senin de tahmin ettiğin gibi diğerleri bir sonraki oyunda senin de
Sen kim olduğunu tahmin edebildin mi? Evet, bu yönetici. Baş kötümüz.
senin de tahmin ettiğin gibi diğerleri bir sonraki oyunda senin de.
Senin favori karakterin hangisi? dört yüz elli altı numara mı? Yoksa yönetici mi? Oyuncu dört yüz elli altı diyorsan beğen, yönetici diyorsan yorumlarda yaz. Dördüncü soru. Bunu da rahatça bulabilirsin.
Ha, o halde bizim anahtarlar da sende dursa iyi olur Hiyuncu ha. Bu şekilde kapı...
Sence bu sesin sahibi hangi karakter olabilir? Evet, bu oyuncu yüz kırk dokuz. İhtiyar teyzemiz.
Ha, o halde bizim anahtarlar da sende dursa iyi olur Hiyuncu ha. Bu şekilde kapı...
İki resim arasındaki üç farkı bulabilir misin?
Evet, bu üç nokta farklıydı. Beşinci soru. Bu da gıcık karakterlerden birisi.
Bu şekilde daha fazla vakit kaybedemeyiz. Birinin artık çıkıp oyuna başlaması gerekiyor.
Sen bu sesin sahibini tanıdın mı? Evet, bu oyuncu yüz gıcık adam.
Bu şekilde daha fazla vakit kaybedemeyiz. Birinin artık çıkıp oyuna başlaması gerekiyor.
Sence bu emojiler hangi oyunu anlatıyor? Evet doğru, ip atlama oyunu. Altıncı soru. Bu da ikonik karakterlerden birisi.
Git bitir işini. Git bitir işini.
Sence bunu diyen hangi karakter olabilir? Evet, bu oyuncu kırk dört, Kain Papaz abla.
Git bitir işini. Git bitir işini.
Bu resimde gizli olan ne sence? Doğru, bu dört yüz elli altı numaranın eşofmanı. Yedinci soru. Bu sesi de tahmin edebilir misin?
Abi, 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 ben, ben, ben gerçekten, gerçekten getirecektim.
Sence bu ağlayan karakter kim olabilir? Evet, bu oyuncu üç yüz seksen sekiz şarjörleri getirmemişti.
Abi, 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 ben, ben, ben gerçekten, gerçekten getirecektim.
Farklı olan görevliyi bulabilir misin? Evet, bu kolaydı bence de. Sekizinci soru. Bu oyuncu da güzel karakterlerden biriydi.
Ben de şu anda öyle yapıyorum işte. Lütfen yardım.
Sen bu sesi tahmin edebildin mi? Evet, bu oyuncu iki yüz yirmi iki.
Ben de şu anda öyle yapıyorum işte. Lütfen yardım.
Dokuzuncu soru. Bu da çok güzel bir karakter.
V I P'lerin geldiğini duydum. Sessizce ortadan kaybolmamız.
Bu sesin sahibi sence kim olabilir? Evet, bu asi askerimiz Noeul.
V I P'lerin geldiğini duydum. Sessizce ortadan kaybolmamız.
Bu resim içinde gizli olan kuklayı bulabilir misin?
Evet, işte yeşil ışık, kırmızı ışık kuklası. onuncu soru. Bunu da kolaylıkla bulursun bence.
Nasıl yaparım anne? Ben bunu yapamam anne.
Sesin sahibini tahmin ettin mi? Evet, bu kıvırcık sıfır sıfır yedi.
Nasıl yaparım anne? Ben bunu yapamam anne.
Haydi favori oyuncunu seç. Oyuncu iki yüz yirmi iki mi? Yoksa Salesman mı? Oyuncu iki yüz yirmi iki diyenler abone olsun. Salesman diyenler yorumlarda yazsın. on birinci soru. Bence bu da çok masum bir karakter.
Neyi bu kadar yanlış yaptım ben? Ne yaptım lan ben size? Ben sadece...
Bu çileden çıkmış sesin sahibi sence kim? Evet, bu oyuncu yüz yirmi beş. Boyuna hiç uygun değildi.
Neyi bu kadar yanlış yaptım ben? Ne yaptım lan ben size? Ben sadece...
Farklı olan kırma şekerini bulabilir misin? Evet, buradaydı. Yıldız şeklinde. on ikinci soru. Bunu da kolaylıkla tanırsın bence.
Çıkışı buldum. Artık buradan çıkabiliriz. Hadi gelin. Çabuk ol.
Sence hangi numaraydı bu? Evet, bu oyuncu yüz yirmi. Sağlam ablamızdı.
Çıkışı buldum. Artık buradan çıkabiliriz. Hadi gelin. Çabuk ol.
on üçüncü soru. Bunu belki bilemeyebilirsin.
İyi, tamam. Bana hemen amirinizi çağırın, çabuk. Heh, çok yakın arkadaşımdır. Mucin'de...
Sence bu sesin sahibi kimdir? Evet, bu Choi. Polis abimizin kankası.
İyi, tamam. Bana hemen amirinizi çağırın, çabuk. Heh, çok yakın arkadaşımdır. Mucin'de sözü geçen...
Sence bu resimdeki ne olabilir? Evet, bu Dakshi oyun kartı. on dördüncü soru. Bu da popüler karakterlerden birisi.
Affet beni, affet beni, affet beni. Özür dilerim her şey için. Affet beni.
Bu yalvaran sesin sahibi sence kim? Doğru, bu oyuncu yüz yirmi dört. Thanos'un kankasıydı.
Affet beni, affet beni, affet beni. Özür dilerim her şey için. Affet beni.
Bu resimde gizli olan ne sence?
Doğru, bu yöneticinin maskesi. on beşinci soru. Bu karakteri anında bulursun.
Evet, hatırlıyorum, adada omzumdan vurulup denize düşmüştüm. O da beni kurtarıp derhal hastaneye götürdü.
Sence bu hikayeyi kim anlatıyor? Evet, bu Jun ho, polis abimiz.
Evet, hatırlıyorum, adada omzumdan vurulup denize düşmüştüm. O da beni kurtarıp derhal hastaneye götürdü.
Bu emojiler arasında tekrar etmeyen sadece bir tane olan sence hangisi? Evet, beş taştan sadece bir tane vardı. on altıncı soru. Bu hayaleti de tanıyabilir misin?
Minsu? My brother. I missed you.
Sence bu kimin sesi olabilir? Evet, bu Thanos, hayalet olup geri geldi.
Minsu? My brother. I missed you.
Gölgedekini yandakilere bakarak tahmin edebilir misin? Evet, bu yedi numara. Oldukça kolay bir soruydu zaten. on yedinci soru. Artık iki tane kaldı. Kolayca bulabilirsin.
Efendim, şu ana kadar toplamda sekiz gardiyan ve yirmi yedi asker kayıp verdik.
Bence çoktan tahmin etmişsindir bile. Evet, bu siyah maskeli gardiyan.
Efendim, şu ana kadar toplamda sekiz gardiyan ve yirmi yedi asker kayıp verdik.
Bu resimde gizli olan nesne ne sence? Evet, bu para kumbarası. on sekizinci soru. İşte sonuncu karakterimiz.
<laughs> İşte işler kızışmaya başladı. <laughs>
Göreyim seni. Yüzümü kara çıkarma iki yüz yirmi iki.
Toplam kaç soru bildiğini yorumlarda yazmayı unutma. Bunlar V I P'ler. İnsanları at gibi yarıştırıyorlardı.
İşte işler kızışmaya başladı. <laughs>
Göreyim seni. Yüzümü kara çıkarma iki yüz yirmi iki.
Buradaki paralardan hangisi farklı bulabilir misin? Evet, bu para ters dönmüş. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi, topladığınız puanları güzel yorumlarınızla beraber yazmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.